Uyuz, insan gözüyle fark edilemeyecek büyüklükte olan Sarcoptes scabiei dediğimiz bir parazitin sebep olduğu, özellikle sonbahar ve kış aylarında artış gösteren bulaşıcı ve kaşıntılı bir deri hastalığı. Ülkemizde ve dünyada son yıllarda artış görüldü. Bu aslında pandemiden önce artış başladı. Pandemiyle birlikte, kapanmalarla birlikte uyuz vakalarında ciddi artış görülmek, görüldü. Hastalık kadın erkek ayrımı yapmadan her iki cinste eşit tüm yaş gruplarında görülebiliyor. Eskiden hijyen koşullarının düşük olduğu toplum kesiminde görülürken artık toplumun her tabakasından görmeye başladık. Özellikle bakım evleri, toplu yaşanılan yurtlar, ceza infaz kurumlarında daha fazla görüyoruz bu kesimlerde. Hastalık kişiden kişiye ten temasıyla, deri temasıyla en az on beş yirmi dakikalık bir deri temasıyla bulaş olabiliyor. Bu deri teması haricinde yine hasta kişinin enfekte kıyafetleri, yatak çarşafları, havlular gibi eşyalarıyla da teması, temasıyla da bulaş söz konusu olabiliyor. Yan yana oturma, tokalaşma gibi kısa süreli temaslarla bulaş söz konusu olmuyor. Bu hastalık bağışıklık bırakmaz. Uyuz geçiren kişi tekrar tekrar uyuz hastalığına yakalanabilir. Hayvanlardansa bulaş söz konusu değil. Hayvanlarda uyuz hastalığına sebep olan akarlar, parazitler insanlarda hastalık tablosu oluşturmuyor. Çoğalamıyor çünkü insanlarda hayvanlardan bulaşan akar, akarlar, parazitler. Uyuzun kan veya laboratuvar testiyle bir tanısını koymak mümkün değil. E, hastalık daha çok e, tıbbi öyküsüyle, e, çevresinde benzer hastalık öyküsü olan e, birileri var mı? Ya da tipik karakteristik e, deri döküntüleriyle tanısını koyuyoruz. Hastalık kişiye bulaştıktan sonra dört altı hafta gibi bir sürede semptomlar ortaya çıkıyor. Hastalık işte kişiye bulaştığında deri altında tünel kazarak ilerliyor. Bu tünellerin tutulum bölgelerine bakarak biz tanı koymaya çalışıyoruz. Daha çok tuttuğu yerler el bileğin, el parmak araları, el bileğin iç yüzeyleri, karın bölgesi, kasık ve e, e, koltuk altı, ayak ayak bileği gibi yerleri daha çok tutuyor. Kadınlarda meme çevresi, erkeklerde genital bölge tutulumları tipik. El ve ayak tabanını yüz ve baş boyun bölgesini çok tutmuyor yetişkinlerde ama çocuklarda bu bölgelerde de tutulum görebiliyoruz. Tedavide değişik ilaç gruplarını birlikte kullanabiliyoruz ama hangi ilaç kullanılırsa kullanılsın uyulması gereken belli bir kurallar var hastalıkta. Aynı ortamı yaşayan semptom olmayan kişiler dahil tüm hasta bireyler, çevresindekiler aynı anda tedavi olmak zorunda. İlaç olarak topikal ve oral tedaviler birlikte kullanabiliyoruz ayrı ayrı. Son bir yıldır ülkemizde kullanıma giren ivermectin tablet etken maddeli ilaç son zamanlarda çok fazla kullanmaya başladık. İlacın yan etkisi düşük, etkinliği yüksek, kullanımı kolay. on beş kilogram üzeri çocuklar dahil tüm yetişkin gruplarında kullanabiliyoruz. Hamileler ve emzirenler hariç. Bu ilaçlarla birlikte yine yıllardır kullandığımız topikal ilaçlar mevcut. Bu ilaçların da bir kullanım şekli var. Bu ilaçları kullanmadan, uygulamadan önce hastalara sıcak keseli bir banyo yapmasını öneriyoruz. Bu keseli banyo sayesinde ilacın parazite ulaşmasını kolaylaştırıyoruz. Bu ilacı kullanma, kaşınan kaşınmayan bütün bölgelere uygulanması gerekiyor hastalar. Baş ve boyun, çene altından, kulak arkasından itibaren tüm vücut, vücut yüzeyine, ayak bilekleri dahil, ayak parmakları dahil sürülmesi gerekiyor.
İşte ilacın şekline göre on iki saat, yirmi dört saat, yetmiş iki saat üzerinde kalacak. Sonrasında tekrar temiz bir banyo yapıp temiz kıyafetler giymesi gerekiyor. Hasta kişinin son bir haftada kullandığı yatak çarşafları, kıyafetleri altmış derecede yıkanmalı, ütülenmeli. Eğer yıkanamayacak elbiseleri varsa bunlar da naylon bir poşete konularak bir hafta saklanması gerekiyor. Yine bu süreçte tırnaklar kısa kesilmeli. Tırnak altında da yine yumurtaları kalabiliyor parazitlerin. Bir de tedavi etsek bile hastalığı azalmakla birlikte kaşıntı iki altı hafta kadar kaşıntı hastalarda sürebiliyor. Semptomlar geçse bile bir müddet devam edebiliyor. Dirençli uyuzdan ziyade tedaviye uyumsuz aile bireyleri var. Yani çünkü uyuzda bir ilacı kullan, sür bitsin diye bir şey yok. Aynı anda tüm aile bireylerinin tedavi olması gerekiyor. Çünkü bazı aile bireyleri bende kaşıntı yok diyerek tedaviyi kullanmıyor. Bu da tedavi uyumsuzluğuna, hastalığın kontrolünün zorlaşmasına sebep oluyor. Yani kısmen aslında ilaçlara direnç var, topikal ilaçlara, ama son yıl, bir yıldır kullanıma giren oral ivermektin tablet sayesinde bu direnci de aşabiliyoruz. Bazen işte bu topikal ilaçları kullanımında da hasta bireylerinin, hasta yakınları işte hasta ve hasta yakınları doğru kullanamıyor bu ilaçları. Çünkü sadece kaşınan bölgelere sürebiliyor ya da ilacı sürdükten sonra e, taharetlenebiliyor ya da ellerini yıkayabiliyor. Tekrar ilaç sürmesi gereken yerlere sürmediğinde de bu da yine aynı şekilde direnç gelişimine, işte tedavi başarısızlığına sebep olabiliyor. E, bir de e, uyuz hastalarımız gizleme çabasındalar. E, toplum kesiminde işte utanma duygusuyla bu hastalıklarını gizleyince bu hastalığın kontrolü zorlaşıyor tabii ki. E, aslında uyuz e, utanılacak ve e, korkulacak bir hastalık değil, bulaşıcı bir hastalık, tedavisi de var. E, tedavi olmadığında hastalarda ciddi gece kaşıntıları, uyku problemlerine de sebep olabiliyor. Bu kaşıntılara bağlı bazen ciddi deri, deri enfeksiyonlarla da karşılaşabiliyoruz. Hani bu yüzden uyuz kaşıntı, gece kaşıntısı özellikle tipik olan kişilerin en kısa sürede hastaneye başvurmasını öneriyoruz. Uyuz ilaçları, topikal ilaçlar da bazen hani dermatit tablosuna sebep olabiliyor, cilt kuruluğuna sebep olabiliyor. Hani bunlar da ekstra anti, işte kaşıntıyı giderici oral antihistamik tabletlerle ya da cilt kuruluğunu önleyici ilaçlarla aşmaya çalışıyoruz. Ama kansere sebep olmaz. Uyuz yani basit bir parazit aslında ama yirmi otuz yılda bir böyle bir salgın yapabiliyor. Bu pandemiyle birlikte salgın demesek de hani ciddi vaka artışları görüyoruz. Polikliniklere de yansıyor. Ama korkulacak bir hastalık değil, tedavisi de var. Hani bu oral tablet tedavisiyle artık hani bu direnci de aşabiliyoruz. İstanbul'da bir ara ciddi vaka artışları görülmüştü. İstanbul'dan import vaka dediğimiz işte gelenler, ziyaretçilerle Kastamonu'da da bir vaka artışları olmuştu bir dönem. Ama hani endişe edilecek bir hastalık değil. Tedavisi olan bulaşıcı bir hastalık. Yani izolasyona uyarsak, tedavi olana kadar, bulaştırıcılığı geçene kadar hastaları izole edebilirsek, erken tanı ve tedavi başlayabilirsek korkulacak bir hastalık değil. Uyuzda çevrede benzer hastalık öyküsü, benzer kaşıntı öyküsü olan varsa ve gece kaşıntıları tipik Yani gece uykudan uyandıracak kaşıntılarla, hani vücut savunma mekanizmasıyla bu kaşıntıyla bu paraziti vücudumuza atmaya çalışıyor. Bu gece kaşıntıları tipiktir, tutulum bölgeleri tipik işte. Hani bu çevresinde benzer hastalık öyküsü, kaşıntı öyküsü ve gece artan kaşıntı öyküsü olanlar varsa direkt polikliniklere başvurması gerekiyor hastaneye. Kişisel temizlik önemli fakat e, yani temasla bulaş olduğu için e, çevrende bir uyuzlu bir kişi varsa, yakın cilt temasın varsa on beş yirmi dakikalık, yani bulaş istediğin kadar kişisel temizliğin olsun yine de bulaş olabiliyor. E, fakat hani bu hastalıktan dolayı ızdırap çeken, hani böyle temizlik hastası olan kişiler de olabiliyor. Hani e, evini temizleyip sirkeli sularla yıkayıp ama yine de geçiremeyen işte e, kişiler de, muzdarip olan kişiler de oluyor ama hani kişisel bakım illaki temizlik önemli. Ama hani yüzde yüz uyuzdan koruyucu değil. Ben de bu hastalık çok titizim, çok temizim desek bile hani bu korumaz, önlenemez bir hastalık hani bulaştığında. Hani bu kişisel temizliğe dikkat etmemiz gerekiyor fakat ama yüzde yüz uyuzdan koruyucu değil bu şekilde temizlik.